3200 Mega Model, 3 kapılı kuyumcu kasası, kuyumcular için ideal bir modeldir. Teknik özellikleri, 1 adet kıratlı markalı anahtarlı kilit ve 1 adet kıratlı markalı elektronik kilit ile kilitlenir. 80 cm yükseklik, 180 cm genişlik, 60 cm derinlik, 1600 kilogram ağırlığındadır. EN 1143-1 Grade 6 sertifikalıdır. Ayarlanabilir raflar vardır. Yangına 1050 santigrat dereceye kadar 60 dakika dayanabilir. Depreme dayanıklıdır. Herkül kilitleme kontrol sistemi vardır. RAL 7032 statik boya ile boyanmıştır. Dolgu malzemesi olarak C50 dozajlı beton kullanılmıştır. Kıratlı marka parmak izi ile çalışan kilit takılabilir. Mekanik şifre takılabilir. Kasanın içi müşteri isteğine göre dizayn edilebilir.